Romana'nın gözü kara, e pulim pulim. Romana'nın gözü kara, e pulim pulim. Romana'yı dağdan ara, ela ela lemosa. Akarsan dağlardan ara, ela ela lem.
Rize'deki lezzet duraklarından biri de Rize Vilayet Binası'nın tam karşısındaki Sevimli Konak. Burada biz yörenin ünlü Laz böreğinin tadına bakacağız. Börek dediğimiz zaman <laughs> benim aklıma hep peynirli, kıymalı bir lezzet geliyor. Halbuki bu Laz böreği tatlı. Oldukça tatlı hem de. E, Meryem Hanım, ner, niye Laz böreği diyorsunuz buna?
Bu pazar yöresinden geldiği için Laz böreği diyorlar ama ben de bilmiyorum şeyini. Yani neden öyle söylediklerini ben de araştırmadım, bilmiyorum.
Niye Laz? Bilmiyorsunuz. Peki nasıl yapıyorsunuz bu güzel tatlıyı, bir anlatır mısınız sırayla?
Ben ön, önce şerbetini sekiz bardak şeker, yedi bardak su koyarak yarım limonla kaynatıyorum. Kıvamını alınca kıvamını böyle serperek alıyorum onu ben.
Nasıl anlıyorsun kıvamını?
Kıvamını sarıya dönük olacak biraz rengi kıvamında gelince.
Hı hı hı.
Ondan sonra muhallebisini yapıyorum.
Şerbeti bir kenara koyuyorsun soğuması için.
Evet, evet, soğuması için şerbeti kenara alıp muhallebisini yapıyorum. Muhallebisini iki kilo süte, yarım kilo kadar un, iyicene pişiriyorum onu. beş bardak da şeker koyuyorum ona yalnız. İyicene pişirdikten sonra aşağıya aldıktan sonra altı yumurtanın sarısını hızlı bir şekilde ekliyorum ona.
Karıştırıyorsun.
Karıştırıyorum. Onu da kenara alıyorum. Hamurunu baklava hamuru gibi hazırlıyorum. Her yaprağının arasında on yaprak, on beze oluyor. Her yaprağının arasında beş yaprağına gelinceye kadar yağ sürüyorum, tereyağı.
Tereyağı sürüyorsun. Evet.
Beşinci yaprakta muhallebi serpip üzerine çok az karabiber serpip tekrar yine o beş yaprağı da aynı şekilde yapa yapa yağlayarak çıkıyorum.
Aralarını yağlayarak.
Dilimleyip fırına, yağlı tekrar tereyağı üzerine döküp dilimleyip fırına veriyorum onu. Piştiği zaman soğuk şerbet, sıcak tatlı olarak döküyorum ona şerbeti.
Bu evlerde pişiyor mu şimdi?
Evet, yapıyoruz. Evlerimizde de var.
Yani bu bayramlarda mı yoksa her zaman yapar?
Hayır, çoğunlukla bayramlarda yapıyoruz ama çoğunlukla biz sevdiğimiz için hemen hemen on beş günde, yirmi günde bir mesela ben yaparım.
Ama bayağı yağlı bir şey bu, değil mi? Ya, şişmanlatmıyor mu zaten?
E, o yüzden Rize'nin <laughs> çoğu şişman zaten.
Öyle mi? <laughs> En şişman Karadenizler Rizeliler galiba bu Laz böreği yüzünden.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Romana dağların kızı, e pulim pulim. Romana dağların kızı, e pulim pulim. Yüreğime koydu sızı, ela ela leose. Yüreğime saldı sızı, ela ela leo.
Laz böreğinin tadına mutlaka bakın. Yemeyen pişman olur.